Evlerimiz yıkıldı, çektik buraya geldik, buraya sığındık. Allah'a şükür yerimiz sıcak, aşımız, ekmeğimiz, her şeyimiz var.
Oldu? Neden kırıldı? Oldu? Neden kırıldı? Neden kırıldı?
Hepimizi yürekten sarsan depremde Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tüm imkanlarıyla seferber oldu. Deprem bölgesindeki tren garlarında vagonlar bekletiliyor ve depremde evleri yıkılan ya da ağır hasar alan depremzedeler bu konaklama vagonlarında ağırlanıyor.
Ben dışarıdaydım. Buz gibi donuyorduk. Çok şükür buraya geldim. Duydum arkadaşlardan. Durumumdan memnunum şu anda.
Evimize giremiyoruz. Deprem olduktan sonra asla giremedik zaten. Buraya sığındık. Burası en azından güvenli bir bölge. Bize yardım da yapılıyor.
İşte çocuklarımız korktuğu için buraya gelmek zorunda kaldık. Burada imkanlarımız güzel.
Buraya gelen depremzedelere aynı zamanda su ve gıda dağıtımı yapılıyor ve bu dağıtım tren garlarında 24 saat devam ediyor.
Deprem olduğundan dolayı trende kalmaya başladık ve çok rahatız.
En azından burası sıcak, elektrik var. Geceyi rahat bir şekilde geçirebiliyoruz.
Yemek veriliyor, su veriliyor. Allah razı olsun, ilgileniliyor.
Yani her şey var, yemek var. Sıcak barınma ortamı var.
Yani rahat, güzel, sıcak ortam. Yemeğimiz de var çok şükür. İyiyiz.
İhtiyaçlarımız gayet güzel karşılanıyor. Bugün giysi yardımı da aldık. Çocukla çıktığımız için evden.
Bizler şu anda Adana Garı'ndayız. Depremden etkilenen tüm illerin tren garlarında bu konaklama vagonlarından mevcut. Geceyi dışarıda geçirmek zorunda kalan depremzedeler 7/24 açık olan garlardaki bu konaklama vagonlarından faydalanabilirler.
Evimizi bıraktık geldik. Burada çok memnunuz Allah'a şükür. Karnımız doydu. Giyeceğimizi, her şeyimizi temin ettik.
El salla.